Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Miran. Bugün sizlerle kombin videosu çekeceğim. Kombin videosunu en son ne zaman çektiğime dair hiçbir fikrim yok. Ve size sürekli okula dönüş kombin videosu çekeceğim deyip asla çekmediğim için bugün artık çekiyorum. Çünkü yani çekmeme sebebim de aslında benim okulumun dört Ekim'de başlayacak olması. O yüzden hani böyle daha bu okula dönüş, okula gidiş falan gibi böyle hani bu kafaya giremedim. Okula gitme kafasına giremedim açıkçası. O yüzden şimdi birazcık sizin için, yani başlayanlar oldu tabii ki de ama yine de böyle bir destek almak ya da işte e, bir fikir almak isteyen olursa diye bu videoyu çekmeye karar verdim. Zaten vermiştim. Anca vakit buldum, çekiyorum şimdi. beş tane falan kombin yaptım. Eşofmanlı, bol pantolonlu, jeanli falan böyle size hitap edecek şeyler. E, giydiğim parçalardan eğer e, Trendyol üzerinde satışta olan varsa zaten aşağıdaki linkte okula dönüş kıyafetleri olarak bulabileceğiniz linkte e, hepsini görebilirsiniz. Ben zaten giyer, gösterirken de size tek tek bedenlerini göstereceğim. Bu videoyu da cuma çekiyorum ve yarın e, yüklemeyi düşünüyorum. E, kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoyu beğenmeyi, şimdi bakın daha başlamadan videoyu beğenelim. Hemen aşağıya yorum yazalım. İzlemeden. Artık videoya geçelim. Şimdi ilk kombinimi giydim ve geldim. Ee, ilk kombinim daha böyle basic. Zaten her kombinim basic. Okula giderken böyle çok abartı giyinmeyi sevmiyorum açıkçası. Günlük hayatımda evet biraz daha renkli, e, karmaşa ürünler tercih ediyorum. Yani karmaşık bir kombin tercih ediyorum ama okula giderken çok böyle karmaşık görüntüyü sevmiyorum açıkçası. Daha böyle düz ve şık görüntüleri seviyorum açıkçası. E, bu jeanimi çok seviyorum. Trendyol Milan'ın bir jean'i. E, sadece paçaları uzun ve bunu belki kısalttırırım ama böyle kıvırınca da bence kötü durmuyor. Ayakkabılarım Nike'ın bir modeli, Jordan değil arkadaşlar. E, içimdeki tişörtü gömleğimi çıkarttıktan sonra göstereceğim. Onu da yeni Trendyol'dan aldım ve kalıbı harika. Benim en sevdiğim tişört kalıplarından bir tanesi. E, ve bu arada evet ben okula giderken yani gözlük takıyorum arkadaşlar. Ben her türlü gözlük takıyorum. Kışın da takıyorum, yazında takıyorum, okula giderken takıyorum. Her şeye takıyorum yani. O yüzden Shein'den aldığım bu gözlüğü tercih ettim. Ee, üstündeki bu beyaz gömlek babamın gömleği. Ve yanımda da böyle büyük e, bir tane çanta tercih ettim. Bunu Ace Waikiki'den almıştım ama şu an satışta yok galiba. E, yani hiç görmedim bir daha açıkçası. Böyle renklerin daha az karışık olduğu, çok göz yormayan ve dikkat çekmeyen bir kombin yapmayı tercih ettim. Çok böyle Bağırmıyor hani ben buradayım diye. Ve minik minik takılar her zaman takıyorum zaten. Böyle küpeler, yüzükler, bilmem neler. O gün hoşuma ne gidiyorsa onu takıyorum açıkçası. Ee, bu şekilde bir kombin yaptım. Bu gömleğin rengi tabii ki de farklı olabilirdi. Ben hepinizde beyaz gömlek vardır diye umut ettiğim için bu gömleği tercih ettim. Diğerleri biraz daha böyle e, çok renkli ve hepsini pazardan aldım açıkçası. Nasıl bulabilirsiniz bilmiyorum ama düz beyaz gömleği bulmak kolay. İçimdeki de dediğim gibi gri bir şey. Bu gri ile bu altındaki pantolonun uyumunu aşırı sevdim. Ve ben zaten hep okula giderken böyle büyük çantalar tercih ediyorum. Ama tabii ki de minik çantayla da gelen oluyor yani. Hani minik çanta takamazsınız diye bir şey yok. Ben rahat etmiyorum. Defterimi, kitabımı, işte kalemimi elimde taşımayı sevmiyorum. Genelde hep böyle bir çanta alıyorum. Bu şekilde bir göstereyim şöyle size. Bu şekilde bir kombin. Gömleğimi çıkarayım. Şu üstündekinin de kalıbını göstermek istiyorum size. Evet, tişörtümün kalıbı da bu şekilde, inanılmaz başarılı bence. Bilmiyorum, ben çok seviyorum bunu açıkçası. Böyle kolları falan bittiği yerde çok güzel. Bolluğu çok iyi. Ben kıvırdım birazcık, böyle göbek açık detaylı güzel olur diye düşündüm ama liseye gidiyorsanız ve serbest kıyafette gidiyorsanız göbek pek açık olması istenmez diye düşünüyorum. O yüzden bunu içine sokarsınız. İçine sokunca da gayet güzel oluyor ama ben e, bir tık böyle bir açıklık olsun istediğim için bu şekilde kombinledim. Şimdi artık diğer kombinime geçelim. Evet, sırada bu kombin var. Ve bu kombinin adı da şu. Tek renk giyinmişim ya, yani şununla şu, şu ayakkabılarım falan hepsi tek renk. Sabah uyanmışım, demişim ki ay bugün hiç kasasım yok, hiç güzel giyinesim yok, böyle normal olmak istiyorum demişim. Elime gri olan her şeyi almışım. Üstüme de bir kot ceket, yanıma da bir yan çantası almışım. Kombini gerçekten. Bu benim böyle hani çok üşendiğim ya da geç kalktığım sabahlarda büyük bir kurtarıcım oluyor tek renk kombinler. Açıkçası bunu size öneririm. Çünkü genelde böyle kombinler e, çok çabasız güzel oluyor. Gerçekten çabasız güzel oluyorlar. Bu da onlardan biri. Ben hep böyle tercih ediyorum açıkçası. E, çantamı Adax'tan aldım. Bu çantalar, Adax'ın bu çantaları gerçekten okula çok uygun. Ve bu sene e, bolca takacağımı düşünüyorum. Altındaki eşofman altı çok büyük beden arkadaşlar. Kadın bölümünden almıştım ama bayağı büyük beden. Hatta large bu ama large'ın bence daha büyüğü. Neyse, e, H and M'den aldım. İndirimden aldım. O yüzden linki falan yok. Kusura bakmayın, indirimden almıştım. E, sezonluk bir ürün mü onu bile bilmiyorum. Ayakkabılarım Adidas. Şu şekilde göstereyim. E, kot ceketim T T R Moda. E, ve üst içimdeki ürün de pazardan almıştım. Kendim kestim. Böyle crop mrop yaptım. Bir şeyler yaptım açıkçası. Gerçekten saçlarımı falan da topladım. Çünkü e, sabah geç kalmışım ve uğraşmak istememişim gerçekten. Saçlarımın önlerini bir düzleştirmişim. Şöyle şekil vermişim. Gerisine uğraşmak istememişim. Kombinidir bu. Bu şekilde gösterebilirim size.
Eğer çok üşeniyorsanız bu kombini kesinlikle deneyin. <laughs> Gerçekten diyorum. Eğer sabah kalkmışsanız ya düz beyaz beyaz giyinin ya işte ne siyah siyah giyinin. Hep böyle aynı renklerde, tonlarda ilerlemeye çalışın. Ya da işte krem krem de olabilir. Bu da böyleydi. Şimdi bir diğer kombine geçiyorum. Evet, sıradaki kombinime geldik. Yine altındakini Trendyol Milla'dan aldığım aşırı belli oluyordur. Çünkü yine boyu bana inanılmaz uzun geliyor. Altındaki otuz sekiz beden. Ee, daha yeni aldım. Gerçekten etiketiyle duruyor ve giymek için sabırsızlandığım bir alt. Ama e, paçalarını kestirmeden giyemem diye düşünüyorum. İçimdekini de daha bugün geldi kargom. Yeni aldım. İndirimde on yedi liraydı gerçekten. Ben de on yedi lira olmasına şaşkınım açıkçası. E, Hırkam Adax geçen sene aldım ben. Yani geçen kış, evet geçen kış aldım. E, bayağı da böyle giyiyorum. Altında ayakkabı olarak Vans'larım var. Tabii uzunluk. Uzunluğu şöyle olması lazım. Yani kestirirsem bu hale getiririm. Biraz da ayakkabımın gözüktüğü bir hale getireceğim. E, çantamı dolaptan almıştım. Dolap uygulamasından almıştım. Gözlüklerim Mango ama aynısından. Ya bu Mango olanı diye düşünüyorum. Bir tane de Trendyol'dan aldığım var. Onun da kalitesi çok iyi çünkü. E, ikisi de Mango gibi. Bu kombinimse şöyle söylemişken. E, böyle arkadaşlarımla şey demişizdir işte, derse girdikten sonra Kadıköy'e geçeriz, takılırız. Evet, bu kombinimse arkadaşlarımla genelde böyle hani Kadıköy'e gideriz, takılırız, ders sonrası bir şeyler yaparız. Kombinim genellikle bu şekilde oluyor benim. Hani içimdeki böyle şık ama e, üstüme bir sweatshirt kapşonunu alıp bunu biraz daha böyle basitleştirerek hani okulda da böyle çok dikkat çekmeden güzel olmak bence bu. Saçlarımı da şöyle arkadan hafif bir topladım. Biraz da bıraktım. Perçemlerimle şöyle önde bıraktım. Ama içimdekine bayıldım. Kolları da vatkalı. Şimdi birazdan çıkarıp da gösteririm. Kolları falan da çok güzel beklediğimden. Ee, ışık gitti pardon. Ama altımdaki pantolonla yemin ederim size aşk yaşıyorum. Bu kadar iyi bir pantolon olamaz. İnanılmaz güzel durdu üstümde. Ve fiyatını yani duyun görünce şok olacaksınız. Çünkü inanılmaz uygun fiyatlı. Ee, bu şekilde bir kombin yaptım. Ee, alttan birazcık şöyle göğüslerinizin kı, kı, ne denir böyle alt kısmı biraz belli olabiliyor ama çok sorun değil bence. Kötü durmuyor. Yani oldu ki çok rahatsız oldum. Bakışlar beni çok rahatsız etti. Hani önümü kapatırım. Sweatshirt'ümü sonra çıkışta açar. İstediğim gibi takılırım. Allah, bunun da kolları hep düşüyor. Bu kombinim de bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Mesela ben bunu çok sevdim. Çünkü tam bir ben. Ee, sıklıkla giyeceğim bir kombin. Okul açılınca mutlaka bunu bir gün giyeceğim. Size de artık story atarım. Eğer Instagram'dan takip ediyorsanız görürsünüz zaten. Ya şu, şurada bakın bir yansıma var. O benim çok sinirimi bozdu. Neyse. Bu şekilde yakından da göstereyim.
Şimdi diğer kombine geçelim. Bu arada geçmeden üstüyü de göstereyim. Üstte bu şekilde. Vatkalı falan ama bayağı güzel. İsterseniz tabii siz vatkasını çıkarabilirsiniz ama ben vatkalıyken sevdim açıkçası, bakın. Şu şekilde. Bayağı başarılı. Evet, sıradaki kombinimizle geldik. Bu benim boş yapmaya gidiyorum kombini. Okula böyle e, zoraki gidiyorum. Hani çok ders dinleyesim yok. Gideyim de biraz boş yapayım kombinim. Sırf böyle arkadaşlarım çağırdığım için gitmişimdir falan. E, tabii eşofman burada çok değişebilir. Çok güzel bir kalıp. Ay pantolon diyorum, eşofman. Siz beni anlayın. Çok güzel bir kalıbı var ve bosbol. Şöyle ben içine sokuyorum ve arkadan şu an çok çirkin duruyor. Sanki orada oralar şişmiş gibi. Ay çok korkunç duruyor arkadan. Arkadan bakmayalım, önden bakalım. Ben onu düzeltirim zaten. Ee, böyle düz beyaz bir tişörtle birlikte bosbol bir eşofman altı. Üstüme oversize bir e, sweatshirt ve böyle zebra desenli bir çanta götürüyorum. E, bence çanta çok da kötü olmadı. Bir çantada kararsız kaldım bu kombini yaparken ama şimdi böyle genel baktığımda güzel. Özellikle yani genelde ben bu şekilde değil, üstüme de bunu giyerim böyle. Hani öyle öylesine geldim kombini olur genellikle. Ama işte hem rahat, işte siz böyle eşofman giymeyi seviyorsanız hem size de hitap edecek bir kombin. Ee, aslında üstüme daha farklı bir şey düşünmüştüm ama bunu giydim. Bu da böyle bir tişört. Bana e, dede tişört e, ürünü gönderdi ve çok beğendim. Arkasını da göstereceğim şimdi size.
Arkası da bu şekilde. Kalıbı çok güzel. Şöyle görünüyordur umarım. İnanılmaz güzel bir kalıbı var. Onun da Instagram hesabını aşağıya koyacağım. Oradan bakabilirsiniz.
Şöyle tekrar göstereyim. Genel kombinim bu şekilde. Şurayı biraz daha içine sokabiliriz. Evet. Bu şekilde giyerim genellikle böyle hani basic bir beyaz tişört, bol eşofman altı, Air Force hani zaten hep kurtarıcı olmuştur. Bir de zebra çanta ama şimdi üstüme sweatshirt'ü giyeyim. Onu da böyle bol bol bırakıyorum, üstüme düşüyor. O şekilde giyiyorum açıkçası. Hemen göstereyim. Evet, sweatshirt'ü halim de bu. Yani bu gerçekten benim böyle pijama modum varsa bu şekilde giyinip gidiyorum. Üstümdeki sweatshirt Adax'tan, e, içimdeki tişört Dede tişörtten, zaten Instagram'ını aşağıya koyacağım, bakabilirsiniz. Altındaki eşofman altı Trendyol'dan, pantolon olarak geçiyor ama resmen bir eşofman altı açıkçası. E, ayakkabılarım Nike Air Force, çantam dolap uygulamasından. Genellikle böyle yorgun, mutsuz ve hiç okula gitmek istemediğim ama gitmek zorunda olduğum ve boş yaptığım zamanlarda bu şekilde giyiniyorum. Tam bir kış kombini yani, bakın. Biraz cücük oluyorsunuz ama bayağı güzel görüntüsü oluyor. Ve bir diğer kombinimle geldim.
Ee, bu kombinimi eğer uygulamışsam ve bu kombini giymişsem bilin ki o gün çok güzel uyanmışımdır ve çok güzel bir güne başlayacağım oluşumdur. Hani gerçekten çok mutluyumdur. Çünkü e, çok böyle okulda tercih etmiyorum ama bu sene e, bildiğiniz üzere süveterler inanılmaz moda oldu ve e, trendyol çok güzel modellerini getirmiş. Ben de Trendyol'dan alıyorum ve hem e, diğer markalara göre çok daha uygun fiyatlı. Diğer markalar birazcık e, yüksek fiyatlarda satıyorlar ama e, trendyol dediğim gibi biraz daha bütçemize hitap ediyor. O, o bile pahalı aslında. Trendyol bile pahalı ama e, kötünün iyisi diyelim. Bu şekilde bir kombin yaptım. Altındaki bu siyah pantolondan başka pantolon giyememe hastalığına yakalandım resmen. Çünkü e, kalıbına o kadar aşığım ve o kadar güzel bir kalıbı var ki. Şöyle göstereyim, yansıma olmasa her şey daha güzel olur. Neyse şu şekilde göstereyim. Aa, gösteremiyorum. Böyle siyah bir e, jean, bol jean. Ben bunu Trendyol Milan'ın yeni sezonundan aldım bu pantolonu da şu şekilde göstereyim. İnanılmaz tatlı bir duruşu var. Çok bol. E, ben Air Force'ları tercih ettim. Boyunu kısalttım böyle. E, üstümde de yine bunu da süeteri de Trendyol'dan aldım. İçimdekini de Trendyol. Ya bu kombin resmen direkt trendyol. E, bu kolyeyi çeş yok. Hmm, Cunda'dan aldım. Evet, bu da çok eskiden kalma bir e, kolye. Bu içimdeki beyaz tişört az önce giydiğim gri tişörtün beyazı ve her rengini aldığımı söyleyebilirim. Bu çantamı bana anneannem örmüştü. O yüzden bunu hala daha kullanıyorum. Küçük ve böyle tam yerinde bitiyor. O yüzden bunu da seviyorum. Hatta daha da kısaydı ama böyle defter kitap koymaktan çok fazla e, aşağıya indi. Genel kombinim bu şekilde. E, bu da benim sonuncu kombinimdi arkadaşlar. Bunun kesinlikle part ikisini çekeceğim. Umarım e, zevkim size de hitap etmiştir. Bu şekilde giyiniyorum ben genellikle okulda ve e, giyinme modlarım e, anlattığım gibi oluyor. Ya işte böyle mutsuz oluyorum ya çok paspal oluyorum. Bazen güzel oluyorum ve bu da <laughs> hayatı seviyorum kombinlerimden bir tanesiydi. Bunun üstüne genellikle bomber ceket giyerim. Onu da e, bir önceki videolarımda görmüşsünüzdür. Şimdi çıkartmadım çünkü kışlıklarım da hala. Ben daha kışa geçemedim arkadaşlar. Hala bu tip giyinmeye devam ediyorum. Bu da böyle bir kombindi. E, giydiğim ürünlerin linkini aşağıda bırakırım. Bulabildiklerimi tabii ki de. Bulamadıklarımı da zaten hepsinin yerini söyledim. İçimdekinin de bedeni M L bu arada arkadaşlar. Bu altındaki de kırk beden ama otuz sekiz alsam da olurmuş. Yani bu yanılgıya düşmeyin. Kalıbı bol, güzel bir kalıp. Bu şekildeydi. Umarım sevmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsa sevinirim. Ee, okula dönüş kombinleri ikide görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay.